Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle beraber mükemmel Türk yapımı bir oyunu incelemesi yapacağız. Yeni çıktı, bugün haberlerde gezinirken gördüm. Aksaray'da arkadaşlar Bilim Sanat Merkezi var. Oradaki öğretmenler ve mucitlerle beraber, yani Türkiye'de bu ilk defa yapılan bir olay. Dijital Tasarım Atölyesi adı altında bir topluluk kuruldu ve burada Türkiye'nin dijital oyun içerikleri üretilmeye çalışılıyor. Burada birkaç ta-, e, bu atölyede birkaç tane oyun yapılmış. Şu an en etkileyicisi ve en sonu da bu sınır ötesi Afrin oyunu arkadaşlar. Oyun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afrin'de yaptığı harekatı konu alıyor. Oradan öykülenerek yapılmış. Oyunun içerisinde şu an zaten ana ekranda da görüyorsunuz. Tamamıyla askerlerinden tutun silahlarına kadar, haritasına kadar tüm öyküler birebir gerçek yaşanmış Afrin harekatından alınmış bir oyun arkadaşlar. Arayüzü çok kolay, gördüğünüz gibi zaten. Ben biraz deneme fırsatım olduğu için şu an bende devam et butonu da aktif. Kayda başlamadan önce biraz test etmek istedim. Yeni oyun yapacağım ama bölümleri hep beraber baştan oynayacağız. Şu an ben de zaten bir üç beş dakika oynadım oynamadım yani. Sadece neler tuş kombinasyonlarını öğrendim ve çıktım oyundan. Hep beraber deneyimleyeceğiz. Oyunun arayüzü çok kolay ve çok hafif bir oyun arkadaşlar. Yani tüm bilgisayarlar kaldırabilir. Benim bilgisayarım eski, oynayabilir miyim acaba gibi düşünmeyin. yedi yüz elli megabayt zaten oyunun tamamı. Ben orijinal içeriği linkini de sizde tıklayacağım. Peak Game tarafından şu an yayınlanıyor arkadaşlar bu oyun. Orijinal linkini de hemen ben açıklama kısmına da bırakacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Yeni oyun diyorsunuz. Bir otuz saniyelik reklam izlemesinden sonra direkt oyunumuz başlıyor. Hadi oyuna başlayalım. Oyunun içerisinde sürekli arkadaşlar böyle ekranda da gördüğünüz biraz hızlı geçti ama ayetler var. Sol üst köşemizde örneğin şu an menzil nere Kızıl Elma diyor. Sürekli şehit olmuş askerlerimizin sözleri de sol üst köşede gösteriliyor bizlere. Örneğin Kızıl Elma neresi diyor. Birazdan da şehit askerlerimizin sözleri de gelecek. üç kişilik takım olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Elimizde bir otomatik tüfeğimiz, bir de tabancamız var. Yakın mesafelerde için kullanmak için bıçak da eklenmiş ama oyuna yakın mesafede sıktığınız zaman ya da direkt daha doğrusu nişan almadan sıktığınız zaman bıçakla da oynayabiliyorsunuz ama çok etkili değil. Bıçakla biraz kolay ölüyorsunuz. Onun için silahları kullanmanızı öneririm. Tüfek merminiz sınırlı. Tabancayı görüyorsunuz. üç bin tane mermisi var ama tüfek mermileriniz biraz sınırlı. Onun için dikkatli kullanın.
Hemen şuradan ilk aşamaya doğru geçelim. İlk görevimiz arkadaşlar, karşı tarafta gizli bir bilgi var. Onu almaya çalışacağız ama öncesinde teröristleri temizlememiz gerekiyor. Silahımızı elimize alalım. Şu köşesi cover'ı güzel bence. Reload yapalım. P U B G'den alışmışım. Bayağı bir zorlandım ilk oynamada. Otomatik reload yapmıyor diye. <laughs> Köşeye çekildiğiniz zaman arkadaşlar kritikteyse sağlığınız yenileniyor. Yani sabit, yani bir güvenli bölgedeyseniz sağlığınız yenileniyor. Herhangi bir sağlık, işte kit basma vesaire olayları yok. Bakın görüyorsunuz, arka taraftaki varillere nişan aldığınız zaman onlar patlayabiliyor. Direkt kitle imha yapabiliyorsunuz orada. Pilotumuzu yaptık. Şöyle devam. Şu beni bayağı bir uğraştırdı lan. Sen niye ölmüyorsun lan? Geber. Alçak. Son yüz yirmi mermimiz. Takım arkadaşlarınız ölmüyor arkadaşlar. Sürekli size yardım ediyorlar. Ondan yöne sıkıntınız olmasın. Bir grup daha geldi. Hemen bunları da temizleyelim. Arka taraftaki varili patlatalım. Patladı. Tamam. Bizim kovboylar halletti bile sağ olsunlar. Sen bir çekil, sen bir çekil. O da gitti. Patla hadi. Keşke oyuncular varken patlatsaydık, bir işe yarardı belki. Başka gelecek kimse var mı? Şu an gizli bilgiyi almaya girelim arkadaşlar. Burada da iki tane terörist vardı. Aynen, şu an bizi bekliyorlar. dokuz mermimiz var. Lan mermimiz bitti, tabancaya geçeceğiz. Sen çekil. Dışarıda da bir akın daha geldi. Lan nereye gitti? Burada terörist vardı şimdi yanıma. Yanıma terörist geldi. Dışarıdakiler size zarar veremiyor arkadaşlar. Dışarıdakilerden korkmayın. İçeridekiler sıkıntılı. Hemen geldik. Buradan gizli bilgiyi alacağız. E, E tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar açıyor ve alıyor gizli bilgiyi. Gizli bilgiye ulaşıldı diyor. Şurada acaba ne varmış? Buraya bir bakalım. Çok güzel mermi buldum. Bunu şimdi keşfettim. Oho, buralar silahlar varmış, mermiler varmış. Biraz önce çok kısa oynadım demiştim ya. İnanın ben de şimdi buldum. Pompalı da aldık elimize. Şimdi süper oldu. Burada bir de bu çelik yeleği görmüştüm daha öncesinde.
Amanın gençler, siz ne ara geldiniz? Şu pompalıyı bir test edelim mi üzerinizde? Allah be. Çok mükemmel. Ben patlatırım <laughs> lan sizi bu silahla. Biraz yakın mesafe silahıma. Hemen cover'a geçelim. Biraz önceki varili patlatmasaydık keşke. Aa, bizim otomatik silahı bırakmış pompalıyı alınca. Ama mermisi yoktu zaten. Çatışmaları çok zevkli. Çatışmaları çok zevkli. Gerçekten böyle bir savaşın içinde hissettiriyor insana kendine. Grafikler de yani yeni yapılmış beta bir oyuna göre bence mükemmel. Eğimine biraz elinizin alıştırması gerekiyor. Çünkü bakın dikkat ettiyseniz nişangahın daha farklı noktalarına göre atış yapıyor. Alışıyorsunuz ama çok rahat alışıyorsunuz. Öl artık be. Ne ölümsüz adammışsın sen arkadaş. Aha. O kritiğe düştük. Kritiğe düştük. Öleceğiz. Geber lan. Şimdi şurada bir gizli bilgimiz daha var arkadaşlar. Bunu da almamız gerekiyor. Bunu da alalım. Başka burada bizim işimize yarayacak bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şöyle bir pompalı sıksak size. Ah. Yok, pompalı yakın mesafede güzel ama uzak mesafede çok işimize yaramıyor. Biz tabancayla devam edeceğiz. Tabanca mermimiz bitmez. Hiç sıkıntı yok. Öldüler mi? Öldüler. Gelin askerler. Japoncuklar geldi bile. Hemen sizi şöyle bir uçuralım mı gençler? Hadi güle güle.
Can yeleklerin şey çelik kasklardan vurduğunuz zaman çelik yeleklerden biraz zor ölüyorlar. Kafayı ama üç tane salladınız mı? Mefta. Tekte gitti. Şuraya geçelim. Seninle biz birbirimize çarpıyoruz. Ah, reload yapmadım. Sen bir pompalanmayı hak ettin ama ya. Birileri mi geldi? Oo, burada bir Japon askeri daha varmış. Sen bir, sen bir şunu ye. Aksiyonunu çok sevdim. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Ben biraz yaklaşmak istiyorum. Pompalı style yapacağım bu kankalara. Canımız bayağı bir kritik oldu. Ölümümüzü de görelim arkadaşlar. Öldüğümüz zaman böyle slow motion bir düşüş efekti ve bir tane şehitlerle alakalı bir ayet çıkıyor karşımıza. Devam. Tabancayla başlayacağız tekrar. Şunu bir patlatalım. Ha, bu cam arkasıymış.
Seni de şöyle bir bindirelim mi? Kasabayı zalimlerden kurtardın diyor. yedi yüz yirmi iki saniyede bitirdik. Şu an ilk bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zevk alıyorsunuz. Yani kesinlikle sıkılmıyorsunuz oyun oynarken. Muhakkak deneyin. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Birinci bölümünü bitirdik. Toplamda on iki bölümden oluşuyor. Eğer devamını çekmemi, devamını oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp yorum kısmında da belirtirseniz oyun oynamaya, hep beraber oyun oynamaya devam ederiz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay.